Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane Minecraft oynuyoruz. Tabii ki de sahtelerini deneyeceğiz. Şimdi J-Draft'tan başlayalım hızlıca. Arkadaşlar <laughs> uzun zamandır video gönderemiyorum. beş günden beri. Çünkü arkadaşlar okullar başladı artık. Biliyorsunuzdur. Artık video çok çekemiyorum. Ara sıra gelebilecek. Her gün gelemeyecek yani. Ama siz yine de her gün geleceğini bilin arkadaşlar. Belki yarın da gönder. Oyuna kabul eder. Bu oyun internetli olduğu için oynanmaz. Silelim. Bizim internetimiz yok şu an. Şimdi arkadaşlar bu oyuna ilk bir de bakalım. Bu oyunu beğenirsem ben kendi beğendiklerimin arasına bunu oyunu koyacağım. Bu üçünden birini, üçünü de oynayacağım. Üç tane oyun kalacak arkadaşlar. O üç oyunu da oraya koyacağım. Üç oyundan bir tanesini sizlerin önünde oynayacağım. Siz de karar vereceksiniz. Bu da gerçek Minecraft hissi veriyor. Bu da mı öyle yoksa? Şu an gerçek Minecraft oynuyormuş gibi hissediyorum bak. Tamam, yaptım bunu. Hadi veya hızlı ol. Heh. Şimdi bunu yaptık arkadaşlar. Sonsuzu düz yapalım. Şimdi buradan Adventures'ı açtım. Mal mıyım ben? Durun şimdi arkadaşlar, düzelecek. Açılmadı en azından. Her zaman gündüze basacağız. Da basılmıyor ki, bu ne biçim oyun? Ben ona basıyorum, her zaman gündüze basıyorum şu an arkadaşlar. Hadi he. Ya hadi sana ya. Ne etkinleşmişsin ben? Editör editör istemem ben. Mob canlanması yok. Her zaman gündüz editör açılmamış. A'dan göstereyim, kapatalım. Şimdi arkadaşlar hemen oyuna başlayalım hızlıca. O Craft Building oyuna.
Bu anlamda çok hiçbir şey beklemem derken. Topraklar gerçek Minecraft. Karakter Alex. Malzemeler aynı mı? Burada kara beton falan var mı? Evet. Bunlar aynı arkadaşlar. Bunlar da aynı. Bunlar da aynı. Bunlar da. Bunlar da. De aynı olduğuna bir tane bloktan bakalım bu sefer arkadaşlar. Beyaz betondan bakacağım. Yemin ediyorum tıpatıp aynısı neredeyse. Pürüzsüz taş. Bu da neredeyse aynısı. Minecraft'ın bu da kopyası. Bunu da seçmelere koyacağım. Ama o üç arasına giremez gibi geliyor. Şimdi arkadaşlar bundan da çıkalım. Bu oyun oynadık. Şimdi bu üç oyun kaldı. Gözüm kapalı seçeceğim. Şu an gözüm kapalı basıyorum. Gözümü açıyorum, açılmıştır inşallah. Yani bu oyun çıktı. Bunu da oynayalım hemen. Bu da Building Giraffe, Giraffe'mış arkadaşlar. Bu oyunun sonunda bakalım. Bu oyunlar bu arada dünyada en çok oynanan Minecraft çakmaları diye biliniyor. Hemen ikinci oyunumuza geçelim. Bu da çok oynanmış. Bu da o arı oyun, arı olan oyuna benziyor. Yaratıcı. Siz değil diyoruz. Bu da benziyor. Beta yapalım. Her zaman gündüz olsun. Mob canlanması olmasın. Hava döngüsü de olmasın, oluştur. Bu oyunda öbürlerinin aynısı. Sadece adı değişik. Ben bu oyunu sevmedim arkadaşlar ya. Beklettiriyor hep. Neyse, beklememize değer inşallah.
Girdi arkadaşlar. Şimdi Minecraft'taki her şeyle aynı. Burası hiç benzemiyor. Belki bloklar aynıdır. Şimdi mesela benim en sevdiğim bloğu koyacağım. En sevdiğim bloğu. Bu. Bunun kenarlarında çizgiler olacak. Evet. üç, iki, üç, dört. dört katman burada. Burası da, bu da bu seçmelere bence giremez be ya. Bu oyunun hiç bulutlara benzemiyor. Envanter hiç benzemiyor. Karakter hiç güzel değil. Çimenler hiç gerçek gibi değil. Minecraft oyunundaki gibi değil yani. Bu oyunda eğlendi arkadaşlar. Bu oyunu oynayacağız. Bunu oynayacağız. Bu oyunu oynadık. Şimdi bu oyundayız arkadaşlar. Bu ne lan? Yan mı oynayacağız? Bu oyun değilmiş arkadaşlar. Bunu oynayacağız. H C B U oynayacağız arkadaşlar. Bunu Türkler yapmış bu oyunu. Şimdi test edeceğiz. Türklerin yaptığı oyunu. Türk Minecraft diye geçiyordu. Hu bilmem ne falan yazıyor. Türk oyunu oynuyoruz şu an. Girmedi ama Türk oyunu. Param istiyor lan girmek için. Bu iki oyundan biri o üç oyunun arasına girecek arkadaşlar. Sonra o üç oyunda oynayacağız. En güzeli hangisi yorumlara yazsın. Ona göre onunla video çekeceğim artık. Arkadaşlar. Oyuna girmeyecek herhalde. Neyse çıkalım. Bu oyunu silelim.
En güzel üç oyun bu arkadaşlar. Bu üç oyunu da oynamanızı tavsiye ediyorum. Üçü de gerçek Minecraft gibi. Arkadaşlar. Bir de Giraffe Block çok iyi. Görüşürüz.